Herkese merhabalar. Bugün 3 boyutlu nesneler nasıl çizilir? Onlardan bahsedeceğim. Birkaç örnek çizeceğiz. 3 boyutlu nesnelerde perspektif çok önemli ama ilk dersimde perspektife değinmeyeceğim. İkinci dersimde, daha sonraki videolarımda da perspektif kurallarına uygun tek nokta perspektif, çift nokta perspektif, 3 boyutlu çizimler yapacağız Paint'te. Ama bugün basit böyle cisimlere 3 boyut nasıl kazandırılır ondan bahsedeceğim. Ve bir örnekle yapacağım. Şimdi Paint ekranımızı boşaltalım. Çalışmamıza başlayalım. Evet. Örnek bir dikdörtgen prizma ile başlayalım. Bu dikdörtgen prizmadan neler yapılır? Sonra üstünde konuşalım. Şu şekilde bir dikdörtgen çizip daha sonra bu dikdörtgeni seçim oluşturup dikdörtgen üzerinde kopyalayıp yapıştırarak çoğaltıyorum. Sonra saydam seçim diyerek görünür hale getiriyorum arka kısmını. Şöyle bırakıyorum ve köşelerden birleştirerek bir dikdörtgen prizma oluşturuyorum. Bu oluşturduğum dikdörtgen prizmanın kopyasını alacağım. Çünkü bunu başka amaçlarla da kullanmak istiyorum. Şöyle kopyala, yapıştır diyerek. Bundan bir de masa yapmayı düşünüyorum. Bir de kutu yapalım. Şu şekilde dursun. Önce kutu yapalım. Renkli bir kutu yapalım. İçini görünmemesi gereken yerler var. Bir kutu olduğu zaman şu iç kısımları görünmeyecek. Onları seçim oluşturarak şöyle siliyorum. Evet. Bu şekilde kutu oluşturduk. Yani üç boyutlu bir, her üç yönden görünen bir kutu. Bunu boyayalım. Turuncunun tonlarını. Evet, şimdi her tarafı aynı renk olduğu zaman tam bir üç boyut gibi görünmüyor. Yani şöyle bir etrafınızdaki cisimlere bakın. Her tarafı aynı renk olsa bile bakış açınıza göre renklerin ton değiştirdiğini göreceksiniz. Size en az görünen kısımların ya da güneşin ışığın daha az vurduğu yerlerin daha koyu olduğunu görürsünüz. Şöyle yapalım. Evet, biraz daha güzel oldu. Yan tarafı da değiştireyim şurayı. Evet, bakın çok daha 3 boyutlu bir görünüm kazandı. Bu basit bir kutu çizimi. Bu kutu, bunu böyle kutu diye düşünmeyin. Aslında çevremizdeki birçok nesne dikdörtgen prizma görünümüne sahiptir.
Örneğin televizyonunuz, oturduğunuz masa, evin duvarları, binaları düşünün, her bir katını düşünün. Yani bu dikdörtgen prizmayı zaman içerisinde çok kullanarak çizimlerimize devam edeceğiz. Şimdi ikinci şuradaki dikdörtgen prizmayla da bunu birazcık şöyle büyütüp ekranıma almak istiyorum ortasına. Bunda da masa yapacağım. Masaya dönüştüreceğim bu dikdörtgen prizmayı. Bunun şu istemediğim kısımlarını temizlemekle işe başlıyorum. Evet. Bazı yerleri kullanacağız. O yüzden şöyle sildim buraları. Çizgimi birazcık inceltip evet, yeteri kadar sildim. Daha sonra masanın yan kısmını oluşturmak için şöyle bir çizgi çekiyorum buraya. Bunu siyah boyayalım. Sonra şurayı birleştiriyorum. Şu ayaklara gelelim. Ayaklara da bir 3 boyut kazandırmayı istiyorum. Masanın ayaklarına. Şurada bakın, görünmesini istemediğimiz yani bir çizgi artı kaldı. Çizgi kaldı. Orayı temizleyelim şöyle. Durmaması gereken. Neyse. Biraz daha detaylı çalışmam gerekiyor ama zaman sıkıntısı olduğundan dolayı bu şekilde yapıyor oldu. Artık siz oraları mesela şuradaki fazlalıkları falan siz yapmamaya çalışın. Çünkü sizin zaman sorunuz olmayacak. Şimdi ayak 3 boyut nasıl ayağa kazandırırız? Şu arka ayağı şöyle bir çizeyim. Bu yandan görünen kısmı. Şu şekilde çizip şöyle yaptığınızda bakın 3 boyutlu bir görünüm aldı. Buraya da aynı şekilde yapıyorum. Şurada zaten hazır o yan çizgiler. Ama burayı da şu şekilde oluşturayım. Şuradan arka ayağı da aynı şekilde yapalım.
Evet, küçülttük bakalım. Bakın masamız oldu. Dikdörtgen prizmadan masamızı da yaptık. Şöyle büyütelim burayı. Ben örnek bir tane de televizyon gibi bir televizyon yapmıştım. Onu da yapayım. Şöyle bir burayı büyüteceğim şimdi. Yine bir dikdörtgen çizip bu dikdörtgeni seçip kopyala yapıştır diyerek çoğaltıyorum. Şöyle ince olmasına dikkat edeceğiz bu sefer. Sonra köşeleri birleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi. Şu iç kısım zaten görünmeyecek. Orayı sileceğiz. Orayı birleştirmeye gerek yok. Şöyle seçelim. Ama tabii silmemiz gereken yerler var. Şuralar olmaması gerekiyor. Görüntüde. Ve şurası. Ve şurası. Daha sonra bu oluşturduğumuz gene dikdörtgen prizma bakın. Televizyonda dikdörtgen prizma şeklinde yaptım. Şuraya bir görüntü alanı çiziyorum. Yani görüntünün olması gerektiği alan. Sonra şuraya bir ortasına bir düğme yerleştirelim. Tamam. Ve televizyonuma ayak yapmak istiyorum. Ayak için kıvrımlı çizgiyi kullanacağım. Şuraya şöyle bir ayak yapmak istiyorum. Bunun aynısını kopyalayacağım. Çünkü birebir aynısını yapmak zor olacağı için kopyala yapıştır diyorum. Bakın aynı yönde ama bunu ters çevirme şansımız var. Sağ tuşa basıp döndür diyerek yatay çevir diyorum ve bunu bu iki oluşturduğum iki ayağında düğmeyi ortalamasına dikkat ediyorum bu şekilde. Sonra bu iki ayağı içine alacak bir şöyle bir elips çiziyorum. Televizyon ayağı gibi olsun ama görünmemesi gereken gene bir alan var, bir yer var. Şu çizgi arkada kaldığı için bunun görünmemesi gerekiyor. Bakın. Evet, bu şekilde. Televizyonum da oldu. Bunun içini isterseniz şöyle cam rengi olan maviye boyayalım. Ya da ben bir önceki resimde bunun içine bir resim, bir önceki çizdiğim televizyon resminde bunun içine bir manzara resmi yerleştirmiştim. Google'dan resimler diye aratıp çıkan bir resmi buraya yerleştirebilirsiniz. Öyle daha bir güzel bir görüntü oluşuyor. Evet, şu şekilde bakın bir kutu, bir masa ve bir televizyon yapmış olduk.
Diğer çalışmamda bir tabure ve sandalye vardı. Bir de mutfak tezgahı gibi bir şey vardı. Mutfak tezgahı olan göstereyim o resmi. Açıp göstereyim. Burada bakın sandalye ve tabureyi yapabiliriz. O üç boyutlu çizim bunlar. Ama burada mutfak tezgahı gibi çizdiğim ya da dolap, TV ünitesi gibi fark etmez. Bunu ne için kullanırsınız? Bu perspektif kurallarına uygun bir çizim. Bunun için biraz perspektif kurallarından bahsetmem lazım önce. Bunu bir sonraki dersimizde bu çizimi nasıl yaptığımı anlatacağım. Sandalye ve tabure için bakalım zamanımız kalmışsa onları da anlatayım. Örnek sandalye çizelim. Sandalye için bakın şöyle bunu siyah boyayalım. Sandalye için şöyle büyüteyim, büyüterek çalışayım. Şöyle bir çizgi oluşturuyorum. Düz çizgi ve altına başka bir düz çizgi. Ama bu sandalyenin bir ayağını düşünün bu şekilde. Alt taraf ayağı, üst taraf sırt kısmı olarak. Bu bizim için şu anda çok önemli bu oluşturduğumuz hat. Çünkü bunu kopyalayarak diğer ayağa ve 3 boyut kazandırmayı planlıyorum. Bakın şöyle yan yana getirdim. Bu bir hattı sandalyenin. Sonra bunların üstüne ve altına bir şu şekilde gördüğünüz gibi böyle bir küçülteyim. Daire çizdim. Sonra bunu kopyalıyorum. Yapıştır diyerek şuraya getiriyorum. Evet, şu şekilde görünmesini isteyeceğim. Arkadan görünüyor sandalyemiz. Sonra burayı birleştiriyorum bakın. Oturağın olacağı kısım. Ama bunu şöyle çizdikten sonra bunu şöyle kopyalayıp yapıştır diyerek iki tane bir silindir haline almasını istediğim için bu şekilde yapıyorum. Sonra bunu alıyorum. Buraya yerleştireceğim. Evet. Ama bir kopyasını daha alalım. Çünkü bunu sandalyenin ön tarafı için de kullanacağız. Şu şekilde kopyası dursun elimizde. Şuraya getirdik. Evet, sandalye bu şekilde.
Şöyle bir ayaklardan bir tanesine bakın. Ayak kısmını seçip kopyalayacağım. Bunu sandalyenin ön ayakları için kullanmayı düşünüyorum. Kopyala yapıştır diyerek. Ama bunu evet döndür, yatay çevir diyerek öne doğru alıyorum şöyle. Bakın. Sonra bunu buraya yerleştiriyorum. Evet. Daha sonra şu ön ayaktan bir tane daha kopyalayacaktık. Onu da kopyalayalım. Yapıştır diyelim. Bunu da bunun altına gelecek şekilde yerleştiriyorum. Bakın buraya. Evet, ve sonra sandalyemizin yan kısımlarını bu şekilde yerleştiriyorum. Sonra sırt için şurayı bir daha kopyalayalım. Sırt kısmına. Evet, şurası alacağım ama ya da çizelim orayı çünkü artık daha önce kopyalayacak. Kopyalasam daha güzel olurdu. Evet. Şuraya tam şöyle. Çünkü bu açı da önemli. Ben göz kararı yaptım bunu. Normalde bunu kopyalayıp alttakinden almam gerekirdi. Daha güzel bir görüntü olurdu. Şu şekilde yapalım. Şu açıyla şunların açısının aynı olması lazım. O yüzden alttakinden kopyalamamız daha doğru her zaman. Tam birebir olması için. Şurayı sileceğiz sonra. Şu silme işlemini yeniden yapacağım. Büyüterek. Evet. Sandalyemiz bu şekilde ama şuradan yanlarına destek kalınlaştırabilirsiniz. Daha güzel bir görüntü oluşur. Burayı da böyle yapabiliriz. Bir küçültüp bakalım. Biraz daha. Evet, sandalyemizde bir sıkıntı yok. Güzel görünüyor. Dersimizi bitirelim. Bir dahaki derste görüşmek üzere.